Kızıltoprak tren istasyonumuzun Kadıköy Belediyesi'ne verilip atıl kalmamasını istiyoruz. Orada çok güzel atölyeler yapabiliriz.
Kadıköy Belediyesi'nin Bostancı halkına burayı kazandırmasını güçlü bir şekilde destekliyoruz.
Erenköy Mahallesi olarak Kadıköy Belediye'mizin yanındayız ve istasyonumuzu geri istiyoruz.
Bizim düşüncemiz kültür merkezi olması. Bizce Kadıköy Belediyesi'ne verilmesi uygun olacaktır.
Kadıköy Belediyesi'nin kampanyasına destek veriyorum. Vermenin dışında elimizden ne geliyorsa yardıma da hazırım ben Göztepe sakinleriyle.